Çılgın Panda Çocuk Okuma Serisi. Alay. Yazarlar Esma Kuru, Nesibe Şahin. Sonbaharın ortalarına doğruydu. Bütün orman sarı rengin değişik tonlarına bürünmüştü. Okullar açılıyordu. Birçok aile okul hazırlığına başlamıştı. Bu sene okula başlayacak çocuklar çok heyecanlıydı. Bu ailelerden birisi de Panda ailesiydi. Panda ailesinin küçük yavrusu Çılgın bu sene okula başlayacaktı. Yüreği heyecanla pır pır atıyordu. Sabah erkenden annesi Çılgın Panda'ya en güzel elbiselerini giydirdi. Annesi elinden tuttu ve onu okula götürdü. Okulun önü çok kalabalıktı. Anneler ve babalar çocuklarını ilk gün okula getirmişlerdi. Çocuklar okulun ilk gününde neşe ve heyecanla ders zilinin çalmasını bekliyorlardı. Bu sene birinci sınıfları Bayan Baykuş Tita Hanım okutacaktı. Çılgın Panda'nın annesi onu Bayan Tita Hanım'ın yanına götürdü. En önde küçük kaplumbağa Nazu, onun yanında da Kirpi Kiko duruyordu. Tilki Taki ise henüz geliyordu. Çılgın Panda ikinci sıraya durdu. Öğretmen Tita Hanım bütün öğrencileri hizaya dizdi ve sırayla onları sınıfa yönlendirdi. Anneler ve babalar küçüklere el salladılar ve başarılar dilediler. Öğretmen Tita Hanım küçükleri sıralara boy uzunluğuna göre yerleştirdi. Pırıl pırıl sıralar, masalar çok güzeldi. Bütün miniklerin gözlerinin içi gülüyordu. Bayan Tita tek tek öğrencileriyle tanışmak istiyordu. En ön sırada oturan minik tilki kendini tanıtmaya başladı. Benim adım Taki. Öğretmenim, bizim evimiz ileriki tepenin orada. Benim iki tane ablam var. Tavus kuşu. Benim adım Süslü. Annem güzellik uzmanı, babam avukat. Bütün öğrenciler tek tek kendini tanıtıyordu. Sıra Çılgın Panda'ya geldi. Minik panda çok heyecanlanmıştı. Benim adım Çılgın diye kekeledi. Tam bu sırada karga Lolo kahkaha ile gülmeye başladı.
Minik çılgın panda da bir anda sustu. Karga Lolo bir taraftan gülüyor, bir taraftan da daha konuşamıyor, konuşmasını bilmiyor ama okula gelmiş, çok komik diyordu. Bu sözleri duyan minik çılgın panda ağlamaya başladı. Karga Lolo'nun onunla alay etmesine çok üzülmüştü. Bayan Tita Hanım kaşlarını çattı, sınıfı bir anda sessizlik kapladı. Lolo gülmeyi ve konuşmayı kesti. Bayan Tita konuşmaya başladı. Sevgili çocuklar, herkes aynı değildir. Bazıları farklıdır. Farklı olmak kötü değildir. Hepiniz farklısınız. Kimileri güzel konuşur, kimileri kiloludur, kimileri kısa, kimileri uzundur. Lütfen arkadaşlarınızın farklılıkları ile alay etmeyin. Bazı arkadaşlarınızın gözleri görmez. Bazılarının ellerinde veya ayaklarında sorun vardır. Farklı olan bu arkadaşlarınızla alay etmek, onlarla dalga geçmek çok kötü bir davranıştır. Bize düşen görev bu arkadaşlarımıza yardımcı olmaktır. Karga Lolo yaptıklarından çok utandı. Hemen gidip çılgın pandadan özür diledi ve ona sarıldı. O günden sonra Çılgın Panda ve Lolo çok iyi arkadaş oldular. Lolo bir daha başkalarının farklılıklarıyla alay etmedi. Çünkü başkalarının kilosuyla, elbisesiyle, bedensel görüntüsüyle alay etmenin çok çirkin bir davranış olduğunu öğrenmişti. Okuma yazma öğrenince de Çılgın Panda'nın konuşma bozukluğu geçti. O da çok güzel konuşmaya başladı. Sevgili arkadaşlar, serimizin alay hikayesini dinlediniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi sayfa sonundaki soruları gelin hep birlikte cevaplandıralım.